Müdürü Sayın Erkin Yılmaz Beyefendi'ye, onun şahsında Kültür Bakanlığımıza, Turan Beyefendi'ye, Yunus Emre Enstitüsü'ne, orada da bazı gösterimler yapacağımız Gençlik Hizmetleri Genel Müdürü Sayın Emre Topoğlu'na, İsmail Halis ağabeyimin şahsında çok teşekkür ediyorum.
Bir türlü hayata geçiremedim. Çok birbirinden ayrı kalan iki sevgilinin, bu çok önemli. O yüzden bir yarışmanın, bir sinema, bir yüzyıl öncesine yakın bir öykü anlatıyoruz. Harf değerini, onun arkasından Arap yazan yasağını dikkat ederek naif bir o çocuğun bir beyaz güvercinle kurduğu metaforu anlatma çabasındayız. Ama şu an ondan sonra önümüzdeki film olarak tasarladığım, üzerinde durduğum bir konu var. Onlara rağmen onları ayrı ayrı saymaya gerek yok. Yine de her halükarda eşine bağlı kalma, aile olması da önemli. Bunun ne demek olduğunu, ailenin ne demek olduğunu size anlatmak bizim haddimiz değil ama.
Kendin olduğun yer. Aile.
Usve-i Hasene baktığımızda tabii çok geniş bir mana çıkıyor ama bizim bunu Türkçe'ye şöyle çevirmemiz mümkün. Hayatınızın her alanında tartışılmaz rehber, eksiksiz örnek, en ideal model Efendiniz Aleyhisselatü Vesselam'dır der Cenab-ı Hak bizlere. Hakikaten Bizim felsefemiz de o. Ta kıyamete kadar biz insanoğlunu ilgilendirecek bütün hadiselerde, bütün olaylarda, bütün meselelerde örnek alacağımız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek hayatı seniyesinin bir çekirdek hükmünde, nüvesinde mutlaka o hayatın içerisinde onun karşılığını bulmak mümkün. Dolayısıyla bu gaye ile, bu gayeye matuf bir şekilde 2010 yılında Siyer Vakfı olarak çalışmalarımıza bu şekilde başlayıp yola çıktık. Tabii birbirinden önemli projeler, birbirinden önemli etkinlikleri icra ettik. Cenab-ı Hakk'ın izni ve inayetiyle etmeye de devam ediyoruz İnşallah son nefesimize kadar. Cenab-ı Hak bu yoldan bizleri ayırmasın. 2014 yılında bu etkinliklerden biri olarak başladığımız Alemlere Rahmet Uluslararası Kısa Film Yarışması, tabii her sene bir tema belirleyerek, bir üst levha, örneğin seni anlamayan yürek kalmasınla başlayan, daha sonra ahlakı Kur'an, davası Furkan ve bugün aile kavramı olarak Hicri 1441. yılı aile yılı olarak ilan etmemiz sebebiyle haliyle kısa film yarışmamızın da üst başlığı aile oldu. Yine burada da bu sene de en ideal baba, en ideal eş, en ideal çocuk, en ideal genç, en ideal komşu varın arkasını siz getirin. Bunların hepsini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında aramaya çalışacağız. Aslında biz değil, filmleri çekecek olan kardeşlerimiz inşallah bunları kameralarına, bunları ekranlara yansıtmanın gayreti içerisinde olacaklar. Çünkü insanlığın temel taşı aile ve bizim en büyük örneğimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nasıl bir aile idi? İnşallah ümit ediyoruz. Beklentilerimiz o yönde. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o mübarek aile yapısını, aile hayatını ekranlara bu çağın insanının daha iyi anlayabileceği şekilde gündemine sokmaya çalışırlar. Gayemiz bu. Sizden dua bekliyoruz. İnşallah Cenab-ı Hak muvaffak eyler. Ben tabii burada bize 2014'ten beri destek olan Kültür Bakanlığı ve Sinema Genel Müdürlüğü'ne hasreten teşekkür etmek istiyorum. Yine sinema camiamızın çok değerli emektar üstadları, hocalarımızın hakikaten çok büyük gayret ve destekleri var. Onlarla birlikte yürüyoruz. Onlara da hasreten teşekkür ediyorum. İnşallah galada da buluşmak ümidiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Öncelikli olarak aile ve Hazreti Muhammed. Çok güzel iki kavram, yan yana gelmiş iki kavram. Cahiliye döneminde bildiğimiz gibi kız çocukları toprağa gömülürdü. Şunu söylemek lazım.
Kız çocuklarının gömülmesini ortadan kaldıran İslam dini ve Hazreti Muhammed için o çocuk nedir? Güneştir. O anne için Hazreti Muhammed nedir? Aydır, yıldızdır. Hazreti Muhammed ailelerin geleceğini ve hayatını kurtaran bir kahramandır. Allah razı olsun. Sosyal medyada ve görsel medyada yapılan bu hizmet, Hazreti Peygamber'in tanıtıldığı bu hizmet gerçekten değerli bir hizmet. Emeği geçenlere teşekkür ederim.
Hepimiz tabii ailenin ne demek olduğunu biliyoruz. Alemler rahmet kelimesi geçti mi ne yaptığını biliyoruz ama işte beni bu açıdan burada etkileyen üç mesele var. Birincisi biz sinema dendi mi yüreği titreyen kişileriz. Ve 40 küsur yıldır bunun önemini anlatmaya çalışıyoruz. İnancını hakim kılma cehdi içerisindeki çevrelere. Uzun müddet hep böyle sağrılar diyaloğu şeklinde gelişti çabalarımız ama nihayet bu tür böyle Siyer Vakfı'nın da ciddi kaliteli faaliyetlerini gördüğümüz zaman müthiş umutlanıyoruz, seviniyoruz. Çünkü bizim insanımızın, bizim bu alana kendini veren insanımızın, sanatçımızın, yönetmenimizin hala ne mağduriyetler yaşadığını bu alanda olanlar bilir. Yani eser ortaya çıkması, insan, bir sanatçı şekillenmesi kolay olmuyor. Bunda müesseselerin rolü çok önemli. Bu yüzden Siyer Vakfı'nın bu gidişatını böyle severek, coşkuyla, heyecanla izliyoruz. Rabbim çok daha büyük yerlere, çok daha büyük organizelere doğru götürsün. İnşallah tabii temennimiz o ki uzun metraj, böyle sinema, ulusal, uluslararası film yarışmaları da çıksın karşımıza. Hatta o kadar büyüsün ki arkadaşlarımıza film çektirecek potansiyeller, fonlar oluşturacak imkanlar bile bulsun.
Böyle bir kaypak ortam içerisinde başladığı gibi ne istikametini ne niyetini hiçbir şekilde taviz vermeden devam ettiren bir etkinlik olması dolayısıyla çok değerli buluyorum. Bu yönden de teşekkür ediyorum. Bize bu lazım. Bize çıktığımız yolda kararlılık lazım, tertemiz niyetleri korumak lazım. O açıdan O açıdan alemlere rahmet adı gibi ulu bir yoldur. Bunu korumak, bunu bu şekilde sürdürmek gerekiyor. Aile insanın toplumdaki beytidir, sığınağıdır, kanadıdır. O yüzden aile dağılırsa her şey dağılır. Bunu da Peygamber Efendimizin alemlere rahmet çatısı altında savunmak, var etmek ve sonsuza kadar yaşatmakla ilgili çalışmalar, niyetler de kıymetli. O açıdan bunu da değerli buluyorum.
Tabii Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ekseninde olduğu bir iş dedik mi mutlaka o işin bereketi, o işin iştiyakı, o işin güzelliği de farklı oluyor. Çok teşekkür ediyoruz. Bizleri yalnız bırakmadınız. Varlığınızla, teşrifinizle inşallah bizlere güç verdiniz. Bizlere iştiyak, heyecan kattığınız için tekrar teşekkür ediyorum. Çok güzel insanlar var bugün burada. Çok zorlayarak programlarını, şartlarını geldiler.
Teması aile. Üçüncüsünden itibaren uluslararası bir yarışmaya büründü. Bu değerli kısa film yarışması diyelim. Ve her yıl birbirinden kıymetli temalarıyla sinemayla ilgilenen genç, her yaştan kişinin ilgisini çekmeye devam ediyor. Bu yılda aile konusu tercih edildi. Hakikaten toplumu en temel manada bir arada bulunduran bir kurum aile ve orada acı tatlı hatıralarla bir arada bulunduğumuz bir yuva bildiğimiz gibi ve toplumun diğer kurumlarına, işte eğitim, sağlık, meslek, askerlik ne olursa olsun ilk adımı attığımız yer. Ve Siyer Vakfı'nın da aslında hareket noktası olan Peygamber Efendimizin de yine en kıymet verdiği bir yapı da diyebiliriz ve optimum manada belki en mükemmel anlamda kendini bulduğu da bir kurum. Bugün modern hayatın bir şekilde değişik yansımaları neticesinde yer yer maalesef sarsıntılar geçirmeye başlayan da bir kurum bir yanıyla. Ancak oradan baktığımızda yani dünyada bugün meydana gelen sosyal problemlerin biraz buradan da kaynaklandığını herhalde görüyoruz. Yani bir insanın yetişmesinde en temel etken bu yuva aslında bir kurum olarak. Fakat artık başka etkenler de Çocukların, işte gençlerin, ergenlerin yetişmesinde onun kadar belki yer yer ondan da fazla bir rol oynamaya başladığını görmeye biz de başladık. Bu anlamda bu duyarlılığa dikkat çeken bir kısa film yarışmasının Siyer Vakfı tarafından ele alınması çok kıymetli diye düşünüyorum.
Çok kıymetli bir organizasyon tabii. Bu kıymetini 6. senesini gerçekleştiriyor olmasından ötürü sinemaya dair ısrarla, istikrarla bu organizasyonu devam ettiriyor olmasından alıyor bence başlangıç olarak. Çünkü sinemaya kıymet verecek bir alanı, gençlere kısa film adına yeni bir mecra sağlama alanını sağlıyor olması gerçekten bu kıymeti hak ediyor olduğunu gösteriyor. Bir yandan da üretim aşamasını Siyer Vakfı'nın hiç eksik tutmaması, bu aşamada da ben de içerisinde bulunduğum için aynı kıymetten dolayı içerisindeyim zaten. Atölye süreciyle de bunu aynı istikrarla devam ettiriyor olması benim için son derece kıymetli.
Gerçekten biz aile deyince anne baba çocuklardan oluşan topluluğu, çekirdek aileyi düşünüyoruz artık ama aslında çok önemli ve toplumu ayakta tutan hocamızın da dediği gibi bir kurum, yapı. Son dönemlerde özellikle sıkça sosyal medya üzerinden aile üzerine tartışmalar dönüyor fakat dil, üslup ve çözüm üretmeye dayalı bir tartışma zemini değil. Sinema üzerinden, sanat üzerinden bu tartışmaların yapılması, ailenin nerede sıkıntıya düştüğü, nerede çözülmelerin yaşandığı, ebeveynlik ve evlatlık konusunda, aile olma konusunda birlikte yaşama, birlikte yaşama derken tabii ki iki insan, iki farklı insanın aynı hayatı kurmasını kastediyorum, gayrimeşru değil. Bu anlamda neyi kaybettik, nerede bunu bulabiliriz, nasıl daha sağlıklı aile yapıları oluşturabiliriz dayatmacı ve çok arkaik bir takım bakış açılarıyla değil de gerçeği görerek çözümlemek ancak filmler, hikayeler ve yaşanmışlıklarla mümkün. Bu anlamda gençlerin özellikle dahil olacağı bir yarışmada aile temasını seçmesi Siyer Vakfı'nın çok çok isabetli bu sene.
Şimdi tabii uzun yıllar gazete yazılarıyla işte bu sinema dünyası, işte çocuklar, gençler geliyorlar mı, kısa filmciler neredeler derken aradan yıllar geçmiş ve sonra Siyer Vakfı'nın bu düzenlediği yarışmanın ilkinde jüri üyesi olmuşum ve aradan geçmiş 5 yıl, artık 6. yıla girerken de yine buradayız. Belki bunlar Genel olarak bakıldığında çok önemli gibi görünmeyebilir. Çünkü sinema alanındayız. Hepimiz, birçoğumuz bu şeyi biliyoruz. Yani hem festivaller hem yarışmalar. Bu tarz şeylerde uzun süreli işlerin az olduğunu ya da bir gelenekli hale gelme ihtimalinde problemler olduğunu hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla 6.'sı düzenlenen bir yarışmada olmak ve burada hala her yıl yani geriye doğru giden değil, ileriye doğru ivme kazanan bir yarışmayla ve uluslararası özelliği kazanmış olan bir yarışmayla bu arada burada olmamız gerçekten anlamlı.
Bu seneki takvimimiz belli. İnşallah 1 ile 5 Aralık arasında, 1-5 Aralık 2020 tarihleri arasında geçen yıllarda yaptığımız gibi gala haftası etkinliklerimiz olacak. 5 Aralık Cumartesi günü ise inşallah gala ve ödül törenini gerçekleştireceğiz. Son katılım tarihimiz 31 Ekim 2020 olarak belirledik.